Balığa Çık, Güldürürken Düşündüren Fıkralar. Dinamik bir köy çocuğu şehrin en büyük marketinde işe başvurur. Dünyanın bu en büyük alışveriş merkezinde her şey ama her şey satılmaktadır. Patron sorar. Tire daha önce hiç satıcılık yaptın mı? Tire evet, köyümde bu işi yaptım. Tire patronun gözü çocuğu tutar. Tire iyi, yarın başlıyorsun. Ertesi gün akşam olur ve patron çocuğu karşısına alır. Tire evet, bugün kaç satış yaptın? Tire bir. Tire ne bir mi? Ötekiler yirmi eksi otuz satış yaptılar. Nasıl bir? Kaç dolar tuttu peki? Eksi üç yüz seksen nokta üç yüz altmış dört Amerikan doları doları. Tire patron şaşırır ve sorar. Tire nasıl becerdin bunu? Tire adama küçük boy bir olta, sonra orta boy ve sonra da büyük boy bir olta sattım. Tire adama nerede balık tutacağını sordum. Kıyıda deyince bir tekneye gereksinimi olduğunu söyledim. Tekne bölümüne indik ve çift motorlu yelkenli, lüks bir yat sattım. Vosvosuyla bunu çekemeyeceğini söyleyince son model dört kere dört bir jip sattım. Patron kendinden geçer. Tire ne diyorsun, tüm bunları bir küçük olta almaya gelen adama mı sattın? Genç çocuk yanıt verir. Tire yo, aslında karısı için bir tane gül istemişti. Ben de ona şöyle dedim. Hafta sonun mahvolmuş, sen en iyisi balığa çık.